Merhaba sevgili öğrenciler. Kırşehir Milli Eğitim Müdürlüğü'nün LGS sınavı için hazırladığı çalışma sorularının üçüncüsünün din kültürü sorularını cevaplayalım. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Birinci sorumuza bakalım. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evrendeki hiçbir şey başıboş, anlamsız, amaçsız değildir. Hiçbir varlık kendisi için belirlenmiş kanunların dışına çıkmaz. Her varlık birbiriyle uyum içinde ve büyük bir bütünün parçası olarak hareket eder. Örneğin bazı canlılar oksijen tüketip karbondioksit açığa çıkarır. Bitkiler ise besin üretmek için karbondioksit tüketip oksijen üretir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şıklarımıza bakalım. A. Canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığına. Baktığımız zaman bu yanlış bir ifade. Dolayısıyla yukarıdaki parçadan biz bu yanlış bilgiyi çıkaramayız. Cevabımız A aslında, bunu görebiliyoruz. Öbür şıkları da okuyalım. Bütün varlıkların evrenin işleyişinde görevi olduğuna, anlamsız amaçsız değildir, görevi var demek ki. C şıkkı her varlığın yaratılış gayesine uygun hareket ettiğine, bunu da burada görebiliyoruz. D şıkkı evrendeki her şeyin belli bir düzene göre yaratıldığına, yukarıdaki parçadan bu bilgiyi de çıkarabiliyoruz. Cevabımız A şıkkı. İkinci soruya geçelim. Hz. Yakup'un bu öğüdüne uygun olan ilke aşağıdakilerden hangisidir? Öğüde bakalım şimdi. Hz. Yakup, oğullarım, şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden uzaklaştıramam. Hüküm Allah'tan başkasının değildir. Ben yalnız ona güvenip dayandım. Güvenecek olanlar yalnız ona güvenip dayansınlar dedi. Şimdi bu parçada biz güvenip dayanmak ifadesinden tevekkülle ilgili bir bilgi olduğunu görebiliyoruz. Bakalım şıklarımıza. A şıkkı can tehlikesi olan yerlere gidilmemelidir. Uygun olan ilkeyi arıyoruz. B şıkkı tedbir aldıktan sonra Allah'a güvenilmelidir. Evet, altını çizmiştik burada. Güvenip dayanmaktan bahsediliyordu. Ve hepiniz bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Bu da tedbir almak. Dolayısıyla cevabımızın B şıkkı olduğunu görebiliyoruz. C'ye bakalım. Her şehre birden çok giriş kapısı yapılmalıdır. D şıkkı tehlikeden korunmak için tedbir almak yeterlidir. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki hadislerin hangisinde sadakanın faydası vurgulanmaktadır? Evet, sadakanın faydasıyla ilgili şıkkımızı arayacağız. Adana, sadaka vermekle mal eksilmez. Bu faydası değil. B. Sağ elin verdiğini sol el bilmemelidir. Burada nasıl verilmesi gerektiğinden bahsediliyor. C. Sadakanın en hayırlısı ihtiyaç fazlası maldan verilendir. Neyden vermemiz gerektiği anlatılıyor burada. D. Su ateşi söndürdüğü gibi sadakada kötülükleri söndürür.
Bu şıkkımızda sadakanın faydası vurgulanmaktadır. Cevap Denizli'dir. Evet, hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bu cümlelerde aşağıdakilerden hangisinin tanımına yer verilmemiştir? Bize tanımlar verilmiş. Verilmeyen tanım bulmamız isteniyor. Hemen tanımlara bakalım. Bazı ibadetleri yerine getirebilmek için gerekli zenginlik ölçüsüdür. Nedir bu? Nisap. Hemen buradan bakıyoruz. Bu var. Zenginlerin yılda bir kez mallarının belli miktarını vererek yaptıkları ibadettir. Bu da zekattır. Denizli'de söylenmiş. Gücü yetenlerin Ramazan ayının sonuna kadar vermekle yükümlü oldukları sadaka. Bu da fitredir. Dolayısıyla fidyenin tanımına burada yer verilmemiştir. Cevap Bursa'dır. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki bilgiye göre buna göre Semih Bey zekat ile ilgili aşağıdakilerden hangisinde yanlışlık yapmıştır? Okuyalım bilgimizi. Semih Bey'in 100 gram altını bulunmaktadır. Bu malın zekatını ihtiyaç sahibi komşusuna 50'de 1, %2 oranında vermiştir. Bakalım burada zaten bir oran kelimesi var. Bunun altını çiziyoruz. Ve zekatın oranı neydi? 40'ta 1. Altında zekat oranı 40'ta 1. Yani %2,5'tu. Dolayısıyla burada zekatın oranında bir yanlışlık yapılmış. Zaten hemen aşağı baktığımızda B şıkkında bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla zekat verdiği oranda yanlışlık yapılmıştır. Cevap Bursa'dır. Malın cinsinden, verdiği kişiden ve nisap miktarından bahsedilmiyor. Evet, 6. sorumuza geçiyoruz. Numaralanmış ayetlerden hangileri can güvenliği ile ilgilidir? Birinci ayetimiz: Ey iman edenler, mallarınızı birbirinize haksızlık ederek değil, karşılıklı rızaya dayalı ticaretle yiyin. Bu malı korumakla, mal güvenliği ile ilgili bir durum. 2. Kim bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Direkt can güvenliği ile ilgili bir ayettir. Evet. Kim de bir mümini kasten öldürürse cezası içinde devamlı kalmak üzere cehennemdir. Bu da can güvenliği ile ilgilidir. Yani 2 ve 3. ayetlerimiz can güvenliği ile ilgilidir. Cevap Denizli'dir. 7. soruya geçtiğimiz zaman aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisi İslam'da yer alan canın korunması ilkesi ile ilişkilidir? Bakalım şıklarımıza. A şıkkı iş güvenliğini sağlayıcı tedbirlerin alınması. Evet, iş yaparken güvenliğimizi sağlamalıyız. Canımızı tehlikeye atmamalıyız. Direkt canın korunması ile ilgili bir ilkedir. Dolayısıyla cevabımız Adana. Diğerlerini de okuyalım. Aile bireylerinin hak ve hukukun gözetilmesi.
Bu değil. İnsanlar arasında yardımlaşma bilincinin geliştirilmesi, hile, rüşvet gibi haksız kazanç yollarının yasaklanması. Bu şıkkımızda malın korunmasıyla ilgili. Cevabımız Adana. 8. soruya geçtiğimiz zaman. Evet, bir uygulama var. Bu uygulamanın amacı ile aşağıdaki ayetlerden hangisinin mesajı örtüşmektedir? Yukarıdaki uygulamayla ilgili olan ayeti bulmamız istenmiş soruda. Uygulamaya bakalım. Anahtar kelimelerimizin altını çizelim. 2018'de hayata geçirilen Turuncu Bayrak uygulaması ile otel ve restoranlardaki ihtiyaç fazlası yemeklerin değerlendirilmesi. Bakın uygulamada ana unsurlardan bir tanesi restorandaki ihtiyaç fazlası yemeklerin değerlendirilmesi amaçlanmaktadır. Bu proje kapsamında gıdaları satın alma, üretim, tüketim, değerlendirme, ayrıştırma ve geri dönüşüm süreçleri düzenlenecek. Ayrıca kurulacak gıda bankası aracılığıyla fazla yemekler ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacaktır. Evet, burada tasarruf etmekten ve israf etmemekten bahsedilen bir uygulama var. Örtüşen ayeti bulalım. A. Ey iman edenler, size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin ve Allah'a şükredin. Burada helal rızık yemekten bahsediliyor. Bu değil. B. Şüphesiz Rabbin dilediğine rızkı bol bol verir, dilediğine de kısar. Allah'ın rızık verdiğinden, rızık verici olduğundan bahsediliyor. Bunun da yukarıdakiyle alakası yok. C şıkkı, yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Evet, burada çizmiştik zaten. Restorandaki ihtiyaç fazlası yemeklerin değerlendirilmesi. İsraf yapmamakla ilgili bir bilgi zaten. Dolayısıyla cevabımızı bulduk. C şıkkı. Denizli, ey iman edenler, karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında birbirinizin malını haksızlıkla yemeyiniz. Cevabımız C şıkkı dedik zaten. Hemen 9. soruya bakıyoruz. Evet, bu ayetlerden insan ile ilgili tercihlerinde özgürdür, eylemlerinden sorumludur, düşünebilme yeteneğine sahiptir yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi ulaşmamız gerekenleri okuduk, kavramları. Ayetlerimize bakalım. Kim iyi bir iş yaparsa kendi lehinedir, kim de kötülük yaparsa kendi aleyhinedir. Evet, burada özgür iradeden bahsediliyor. Kendi lehinedir. Kim kötülük yaparsa kendi aleyhinedir. Yani tercihlerimi seçerim. Seçtiklerimden de iyi ya da kötü sorumluyum. Dolayısıyla birinciyi ve ikinciyi aslında kapsayan bir ayet. Diğerine bakalım. Andolsun size içinde sizin için öğüt bulunan bir kitap indirdik. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız?
Dolayısıyla üçüncü bilgimiz düşünebilme yeteneğine sahiptir. Bu da ikinci ayetimizde var. Hangisine ulaşabildik? Bakın 1'e ulaştık, 2'ye ulaştık, 3'e de ulaştık. O zaman cevabımız Denizli olur. Hemen 10. soruya geçelim. Bu haberin konusu aşağıdaki kavramlardan hangisini örnek oluşturur? Bakın yukarıda bir haberimiz var. Sadaka, zekat, fitre ve fidye. Bu kavramlardan hangisini örnek oluşturan bir haber? Felçli köpeğe yürüteç desteği. Haberimizi okuyalım hemen. Başlıktan aslında biraz çıkarabiliyoruz. Bir hayvana, canlıya yardım etmek sadakayla ilgili bir kavramdır. Zaten görüyoruz burada. Okuyalım haberi. Yaralı halde bulunan ve arka ayaklarının felçli olduğu tespit edilen bir yavru köpeğe tedavisinin ardından yürüteç alındı. Sokakta yaralı halde yatan bir köpeği fark eden mahalle sakinleri durumu yetkililere iletti. Olay yerine gelen ekipler yaralı hayvanı Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ne götürdü. Burada yapılan tedavinin ardından iki ayağının felçli olduğu tespit edilen köpek satın alınan bir yürütece yerleştirildi. Böylelikle yeniden yürümeye başladı. Yani burada bir köpeğe yapılan yardımdan, yani sadakadan bahsediliyor. Dolayısıyla cevabımız Adana. Zekat, fitre ve fidye ile ilgili bir haber değil. Evet, sorularımızın cevapları bunlar.